PlayStation 5 unboxing and Allah'ım bize de nasip et ya. Bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Mesela benim kanalımda da böyle bir video yüklense ya. İşte PlayStation 5 açıyorum. PlayStation 5'imi koltuğa oturtturuyorum. Üstünü örtüyorum. <laughs> Allah'ım bana, çünkü biz bir aileyiz biliyorsunuz ki. Bana gelen PlayStation 5 bana gelmiştir. Ailelerde böyledir bu. Ben şahsen çok da paylaşımlı bir aile olmayı düşünmüyorum. Bana eğer PlayStation 5 gelirse bana gelir. <laughs> Ben kendim kullanırım. Dur bakayım, çok merak ettim. Devasa ve çok çirkin dedin. Dur bakayım, cidden öyle mi ki acaba?
All right, what's up? MKBHD here. And inside this kind of huge box is possibly the most hyped piece of tech of this entire year, and that is a PlayStation 5. So this video is a look at the final retail packaging for this console. So some of you might know I've been testing a preview Xbox Series X. This is final. This is what people who pay for it are gonna get. Now we get to take a closer look. So right off the bat on the front here, you see the console,
Benim Türkiye'deki oyun influencer'ımın neyi eksik? Neyi eksik, neyi? <laughs> Benim Türkiye'deki oyun influencer'ım bir paket açılımını hak etmiyor mu? Hayır, bunlar şeyin gönderdiği bu arada. PlayStation'ın gönderdikleri. Bunlar PlayStation'ın gönderdikleri efendim. Bunlar parayla değil. Mesela atıyorum beyefendi diyelim ki PlayStation Amerika'nın kapsadığı yer. Ulan hala ekmek varmış. <laughs> Ekmek olarak konuşuyorum bir saniye. Ekmek olarak konuşacağım. Evet, beni şahsen dolarla almadığınız için bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Birazcık da şuraya banılayım. <laughs> Şuralara banılayım. PlayStation'ın bildiğim kadarıyla efendim influencer'lara gönderdiği bu. Ama tabii yani yurt dışındakiler bunlar.
you see the controller. Looks like this is the version with the optical drive, so good to know.
Türklere bilmiyorum gelir mi? İnceleme için.
And it does say 8K or 4K 120 or HDR, but there's more on the back. And we're basically getting now the whole console sideways, which I think
Aga sırf bir şey söyleyeceğim. Adam sırf oturdu kutuyu anlatıyor şu an farklı.
Hani kutunun üstünde hangi özellikler yazıyor teker teker onları falan anlatıyor şu anda. Şahsen bana gelse ben yüksek ihtimalle kutuyu parçalarken izlersiniz <laughs> beni. Böyle dişlerimle parçalıyorum karton kutuyu.
Think I'm gonna end up having mine sideways. We'll see. It says 825 gigs up here. Good to know. I think I might as well open it now. So
Yanda durabiliyoruz.
all right. So at the top here, there's a little cardboard box.
O nedir? Bir şey söyleyeceğim yalnız, bu bayağı büyük. İşte geliyor. Aç! Aç!
Let's see it. This is the styrofoam. This is a big console. Ooh, that is pretty
İşte bu, işte bu. Yanda durabiliyoruz. <laughs> Bu kısmı. Miraç Evreni çok teşekkür ediyorum hostun için. Hoş geldiniz Miraç'tan gelenler. Çok çok teşekkür efendim. <clears throat> Diğerine bir bakıyorum da bendekine. Bende 4 Pro var.
nice actually, but it is huge. Dang.
Bu arada sevgili Amerikan yalı influencerlar, sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Onları alıyorsunuz. Yere koyuyorsunuz. Alıyor yere koyuyor onu. Hocam yere konur mu? Yerine konacak şey mi o? Hayır, şu anda masada. O masa diyor. Şaka yapıyorsun. Hayır, bu bir masa değil, burası yer. <laughs> Biliyoruz herhalde bunun masa olduğunu. Normalde diyorum millet mesela fotoğraflarını falan çekiyor, hepsi yerde, hepsi yere koymuş. Yerde, aşağıda bir yerde duruyor. Hayatta tutamam, kafamın üstüne koyarım. Kafamın üstüne koyarım, orada yaşar. Oralarda yaşar. <laughs> Ciddiyim. Bu çok büyük lan. Bir daha bakacağım da bir diğeri de büyük. Bir dakika, pijamam gözükürse <laughs> diye gerildim. <laughs> Ya aslında çok utanılacak bir şey de yok ama yani pembe çizgili pijama giydiğim için bir tık utanıyor olabilirim o yüzden. Yok abi, bu çok büyük. Bu cidden bayağı büyük yani. So what yani?
That is the PlayStation 5. That is a tall, but also kind of nice console.
Yeah. On and on we go.
So yeah, I do like this build. My original reaction to seeing the unveiling video was more strong. I think I called it like an alien spaceship in my first impressions, something like that. But seeing it in person, I do kind of like
Ne kadar temiz masası. Yemin ediyorum benim masamı <laughs> görseniz. Benim masamı görseniz krizler geçirirsiniz. Ne kadar düzgün tertemiz bir masası var kendisinin. Ya bir kere bilgisayar masasının üstünde toz olmaz mı abi? Olur. Olur ki zaten toz var şu an. Şu anda toz, nasıl bir toz zerreciği bile olmaz. En ufak. Temizlemiştir, bilemiyorum. Bilmiyorum, ben temizlesem bile gene toz oluyor çünkü.
it now. But by the way, so in the cardboard box, just to finish off the unboxing, you've got the power cable to plug it straight into the wall, no brick.
Tamam, okey.
You've got one new DualSense wireless controller, which we'll get to. You got your paperwork, safety guide, quick start guide, your classics, and then you get an HDMI cable.
Şeyi benim çok hoşuma gidiyor bu arada.
And then there's this
Ben DualShock'unu beğendim ha. DualShock'u nedense benim hoşuma gitti. Rengi falan güzel yani. DualShock'un tasarımını ben sevdim de herkes pek bir beğenmedi.
mystery plastic thing, which is actually the dock needed to sit the PS5 flat on its side. Because without the dock, the PS5, it just doesn't have flat sides, so it doesn't really sit totally flat. So in any of the media you
Yanda durabiliyoruz.
see with the PS5 sitting on the side, you always see this little black dock underneath it.
<laughs> Ya. Keşke bir tane de siyah rengi çıksaydı.
That's this thing. So don't throw this out. It attaches if you want it. You can, hide it away if you don't, but you'll probably want to have this around if you ever switch to it sideways someday.
İzle şimdi, izle. İzle şimdi.
So, all right.
İşte. Bununla çıkmasaydı bir tık eksik çıkacaktı biliyor musunuz? Bir tık bir eksik olacaktı. <laughs> Buna coşuyoruz değil mi hep birlikte? <laughs> Bana gelirse ben canlı yayında falan açarım, görgüsüzlük yapıp saat maat koyarım. Size derim ki işte şu saatte toplanın, açıyoruz maçıyoruz kutuyu falan derim yani. Ben öyle görgüsüzümdür bilirsiniz.
Finally seeing the PS5 in person, <laughs> a couple things strike me. The size is number one still.
Bunlar çok sakin sakin anlatıyorlar.
It is gigantic, but also the textures. It's a matte finish again on the white outside part, and then the inside is very glossy, as you can see with the reflections.
Tasarımı nedense ben beğeniyorum ya.
And actually, if you look closely, really closely at the texture on the inside of the PS5, you can see it's actually made up of a bunch of tiny X's, O's, squares, and triangles, which is super cool.
Ben beğendim tasarımını. Kimseye hoş gelmiyor. Çirkin geliyor da. Bak toz topladı hemen. Hemen toz topluyor çünkü. Febesok hoş geldin.
And they're extremely small and embossed in this seemingly random pattern, but that is super cool. You can see all the ports on the back with the heatsink around it, power at the bottom, one HDMI, Ethernet, and two USB, and then all the way up at the top is a Kensington lock.
Kabartmalı tasarımı var yakından. Ay hiç dikkat etmemişim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Hani bunu yayın açan bir insan olarak söylüyorum. Benim için mesela şey çok zordu. Çünkü PlayStation'ımın arka tarafında kalıyor kabloları falan hep. Ve arkada çok altta kalıyor, tamam mı? Mesela işte o kabloları takarken ederken çıkartırken falan çok büyük problem yaşıyordum. En azından yayın için bu daha rahat gibi. İşte benim dertli bir takım dertler işte, ne dertler var görüyor musunuz?
Then at the
Çok dertliyim. Her gece oturup ağlıyordum. Diyordum ki PlayStation yayını yaparken diyordum arkadan takıp çıkartıyorum kabloyu. Çok dertliydim. Çok şükür derdim çözüldü. Evet. Bir de kilo veremiyorum. Çok dert. <laughs> 350 gram almışım. <laughs> Ya. Öyle bir insan olsaydım ne yapardınız acaba? 350 gram almışım, canım çok sıkkın, veremiyorum. Yapıştı, yağ oldu galiba. Galiba yağ bağladı. Geçmiyor çünkü gitmiyor.
front is your full-size USB, your USB Type-C, and then at the bottom, the disc eject button and the power button. So with that disc drive you have on the side for your physical games, you do get eject button still.
Okey hocam. Şimdi bütün dış özelliklerini kendisi aktardı sağ olsun.
And for the digital only version, I guess you just won't have that eject button and the side will be blank, just covered up there, no disc drive. And yeah, you can see it's not a pointlessly complex design. A lot of what you're looking at up front is heat sinks, it's a lot of thermal management, it's a lot of cooling off those insides. Size comparison time. PS4 Pro, it's got a dbrand skin on it, but this is the size of the console that I've been using.
Ya onu hiç Allah aşkına bir şey sormak istiyorum.
It's definitely slimmer.
Bunu hiç dikine kullanan var mı ya? Hiç kullanan var mı ya? Yoktur yani. Bir şey söyleyeceğim ama PlayStation'ı güzelmiş bu arada. Bayağı rengi falan. Benimki düz siyah. Benimkisi ikinci el. Can Sungur'dan çok kullanılmış. <laughs> Benimkisi ikinci el.
And just this monolith, oh, it's heavier too. The PS5 is heavy. And it's definitely gonna be taller, wider. It's bigger in every dimension, and it's heavier. And I guess it really depends on what underneath your TV looks like about whether this height difference will matter to you or not, but that height difference is real.
Bayağı büyük canım.
If you're putting it underneath something that didn't have enough clearance before, airflow will be even more restricted <laughs> because of the size of this thing.
Abisi gibi duruyor değil mi? <laughs>
Xbox Series X. This one's an even more impressive difference here. I mean, the PlayStation just kind of dwarfs it at this point. And I don't know if
Anam senin evinde de hepsinden var ha. Bu ne? Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Bu ne? <laughs> Gerçekten. Nedir bu? Xbox'ın işareti var da Xbox'ın başka bir şeyi mi?
Tamam, buna Xbox kasası adı, bu yeni çıkan. Bu hoparlör mü? <laughs> Gerçekten birisi hoparlör yaz. Harun efendim 50 bits göndermiş. Benimki de hem yerde hem dikine <laughs> demiş. Dur bakayım. Evet. Ay abi sen beni böyle bir ekranda mı izliyorsun Harungu? Harungu senin ne kadar güzel TV sehpan. Yurt dışında TV sehpaları böyle mi Harungu? Demek ki siz yurt dışında tabii. Abi sen beni büyük bir keyifle izliyorsun diyeceğim de. Vallahi ne güzel keyfin keyif ha. İyi seyirler Harungu. <laughs> Maşallah maşallah.
If that's an efficiency thing, I don't know if you're putting it next to your TV, you might not care so much about that, but as far as just the footprint, the sheer footprint of the PS5, I think we're really seeing now how massive this thing is.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kez yere bile değmedi benim PlayStation'ım. Tek bir kere bile.
Kind of looks like a fancy building, like a really cool architected, I don't know what building I'm thinking of, but it kind of looks like a building.
Bayağı tasarım inceledi ya uzun uzun.
But of course, there's more to the PS5 than just the console itself. There is also
Yemin ediyorum var ya, biz bu kadar oturup anlatsak dış tasarımını. Yani bak 5 dakika 35 saniyedir dış tasarımı anlatıyor. Daha DualShock'un dış tasarımını falan anlatacak. Tamam mı? Aksesuarlarından falan filan bahsedecek. Yemin ediyorum bu kadar dış tasarımını anlatsak şey falan der yani. Abla yani oyun göstersene. <laughs> Millet cinnet geçirir, cinnet.
all the accessories. Let's get into those. So inside this box, you'll have a DualSense wireless controller if you get one separately. So it is white. So again, with the Stormtrooper white color scheme with blue accents, and you'll notice that theme sticks through literally everything here.
Aa, bıçakla falan açıyor.
So as I struggle my way through the unboxing and get to the controller, the first impression of it is also really nice.
Yok. Yırttı.
I am a big fan of this controller. Now the PS4 controller to me was fine, but I actually liked the Xbox Elite controller more because it's a little bigger in my hands, it fits well, it just feels higher quality.
Bu çok güzel bir, bence de çok güzel bir DualShock bu ya.
So I was hoping actually for a bigger, more solid PS5 controller, and that's exactly what we got.
Bakayım şimdiki nerede benim? Şurada.
It's more comfortable. The stems are a little bit longer, it's a little bigger, but it is still really lightweight, so that hasn't changed. But to me, yeah, this controller is a pretty huge win. You can see the layout is basically exactly the same: triangle, square, circle, X on the right, arrows on the left, trackpad in between, dual joysticks, and then around the back, there's no
Bakayım. Şurası çok kötü olmuş. Aa, burada kalıntı kalmış <laughs> artık silmemekten.
Ovalıyorum ovalıyorum, çıkmıyor çıkmıyor. Ben ne zamandır hiç herhalde PlayStation'dan ne kadardır oyun oynamıyoruz. En son Ghost of Tsushima yayınlarında sinirlerim bozuldu benimki çöp gibi gözüküyor diye. İnternetim yüzünden. Değil mi? Bir daha PlayStation'a elimi sürmedim. Demon Souls. Ha ha, Demon Souls. Demon Souls var ya. Çıktığı gün oynayacağım Demon Souls'u. Hiç merak etmeyin. Aa hiç aa nasıl bir soru bu? Duymamış olayım. Duymam, Demon Souls'u hemen çıktığı gün oynayacağım.
Removable back anymore. It's just a built-in rechargeable 1500 milliamp hour battery, and the port to charge is thankfully USB Type-C. Now I'm excited to test this controller's haptic feedback and new improved triggers and the responsiveness
Şimdi bu kolla beraber bu arada heh. Bir dakika, az önce bir şey dedi ya, taktik feedback <laughs> dedi, bir şey söyledi ya. Bu konsolla beraber şey geliyor aslında. Haptik, haptik, ha haptik. Haptik denen olay geliyor bu kolla beraber. Ve aslında hani böyle şey gibi. Mesela oyunda diyelim ki toprak bir zeminde yürüyorsun. Titreşimden daha farklı bir şekilde bir nasıl söyleyeyim, olay varmış. Ben de bilmiyorum, daha önce haptik hiçbir şey kullanmadım yani açıkçası. Bununla beraber yürüdüğün yüzeyler, hatta bazen hani oyuncu dokunuyor ya, hani bir oyuncu diyorum. Oyunda mesela eliyle duvara elini sürtüyor ya, hani böyle bir pıtırtı hissedersin. Onları bile hissettirebilecek, yani o hissiyatı verebilecek bir konsol yaptıklarını DualShock yaptıklarını söylüyorlar. Göreceğiz bakalım. Ben en çok haptik özelliğini merak ediyorum. Haptik. Ve bazı oyunları yani özellikle bu tarz şeyleri koyacaklarını falan filan da söylemişlerdi zaten. Ben bu haptik olayını çok merak ediyorum artık. Haptik mi haptik mi hangisi ise.
and all that stuff. But as you could probably tell already, the embargo for today's video is just unboxing and hardware. So I can't show that yet. But yeah, for now, the triggers are a little more firm. But anyway, a couple other things you might notice. The microphone's still at the bottom here. There's still the speaker and the PlayStation button.
Yürürken koyak ayak altına.
But now there's no more LED light on the back of the controller.
<laughs>
That was like a staple of that controller. Instead, the light is behind the trackpad now. And at the bottom here, underneath the light, you'll notice some pins on either side of the headphone jack.
Yemin ediyorum Connor bu ya.
And that's for the docked
Yemin ediyorum Detroit Become Human Connor yani.
charging, but we'll get more into charging in a second.
O kadar benziyor ki.
But again, <laughs> by far the coolest part of the design of this controller is the texture on the back, and it's again made up of those tiny little shapes.
Yapma onu. Onu yapma.
It's subtle, but you can see the embossed X's and O's and squares and triangles.
Yapma onu. Dişlerim.
This is something you might honestly never notice if you were never really taking a super close look at the controller, But it is there and it's giving you grip. That is a nice touch. Sony also made a DualSense charging station to charge two controllers at once, which is very smart.
Yere atacak zannettim.
I've never actually had any sort of dock for my controllers, so for me, they always just kind of sit around next to the console, plugged in via USB to charge.
Aa, bu da iyi lan.
But I think for two controllers, I'm probably going to want to get this thing. It
Yani tasarım olarak yüksek ihtimalle bu arada şu anda bir tasarım kanalının incelemesini izlediğimizi düşünüyorum ben. Gerçi ama yazılımsal olarak nasıl inceleyeceksin ki? Oyun moyun bakma.
comes with the dock itself, and then a pretty long power cable and brick, which plugs into the bottom.
<laughs> Yazılımından zaten bahsediyorlar insanlar aylardır.
The controller lines up the pins at the bottom with the pins on the charger, and it just pops right on. And it faces upright so you can see the charging LED color behind the trackpad to know if you're done charging or not.
Bayağı güzel duruyor.
It's great. I kind of wish the dock was a little heavier though. Like it would feel higher quality if it was a more solid base and I could just slam the controller in there. But the rest is great. You're freeing up USB ports on the front of the console, and if you can spare another wall outlet for this charger, seems like a good buy.
Tabii daha konforlu.
Also, the click in is very satisfying.
<clears throat>
Oh, they should have done magnets though. That would have actually been
Tövbe tövbe. Birisi chat'e şey yazmış. Tani hoş geldin. Niyet ettim Allah rızası için internetim izin verirse yayın izlemeye. <laughs> Hoş geldin. Bu aralar sizin internetleriniz çok mu problemli ya? Çünkü bu aralar en çok duyduğum şey olabilir. İnternetim gidiyor, izleyemiyorum. İşte ne bileyim internetimde yavaşlama oluyor, izleyemiyorum. Elektriklerim kesiliyor, izleyemiyorum. O kadar fazla duyuyorum ki bu aralar sizden.
kind of sick if they had MagSafe technology in the PS5 dock. You could just drop it in there and it would line up on its own.
Evet hocam.
But I don't know, maybe next time.
Niye öyle bir şey var peki bu aralar?
Okay, real quick, let's also take a look at the new headphones and the camera. So the new Pulse 3D wireless headset here is pretty distinct. This is a design that looks to be like super minimal.
PlayStation 4 Pro'ların kulaklığı var mıydı? Hiç kullanmadım ve hiç bakmadığım için soruyorum. Kendilerine özel. Vardı, yoktu, vardı, yoktu. Küçük bir tane kulaklık geliyordu. Ha, anladım, tamam.
It's this white and black headset for the PlayStation that'll do 3D audio with certain games that support it. So they drop dual microphones in here for better audio quality and noise cancellation, and they promise a 12-hour battery life. Getting them out the box, the headphones <laughs> themselves, they look crazy.
Wireless'lı mı?
They look pretty massive and very unique looking.
Wireless mı dedi, demedi mi?
So they look like someone was challenged with the design to make the ultimate, modern, minimal pair of
Ya bir şey söyleyeceğim bu arada, bu tam şeylik olmuş.
<laughs> Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
headphones, and they came up with this.
Wireless'lı dedi değil mi? Tamam, okey.
Now it does have USB-C charging, great. Has a 3.5 millimeter headphone jack to plug straight into the controller, and a USB dongle to connect wirelessly to the console or pretty much anything else.
Güzel.
But yeah, the headphones. The material here is almost entirely plastic again, which is fine, but they also have this unique dual band design where the bottom is this sliding rubber band for fit, sits on your head.
Yani bu arada beyefendi full set yani. Full set her şeyiyle. Acaba birlikte mi geliyor, ayrı mı almak gerekiyor?
The ear cushions are super thick and soft and comfortable, and the whole package is pretty lightweight, so that's nice.
Bunların hepsi ayrı ya.
USB-C charging, microphone mute button, all the controls are at the bottom, including the sliding power and the LED indicator.
Bunların hepsi ayrı.
It's all in the left ear cup. It's really sleek and pretty cool, but I don't know. I feel like I'm not gonna use these no matter how nice they make them, but maybe I'm wrong. Maybe, do you guys use the Sony PlayStation headphones, or do you use third-party headphones, or just use the speakers on your TV? I'm kind of curious what that ratio is like.
Ben hiç televizyondan oynamadım bugüne kadar.
Maybe let me know in the comment section below. These are cool, but I probably won't use them.
Adam beğenmedi bu arada.
Then last but not least, the
Adam bildiğin beğenmedi. Adam dedi ki belki de dedi ben yanılıyorumdur dedi. Belki de dedi siz şey yapınca daha çok beğenirsiniz dedi. Kulaklığı hiç beğenmedi. Bize acaba biz bir şey <laughs> acaba biz daha düşük gelirli bir memleket olduğumuz için acaba biz her şeyi gereksiz mi beğeniyoruz ki? Hani çünkü bizde şey gibi bir şey algısı var ya, her zaman var bu bu arada. Kimse de bunu inkar etmesin. Bir şeyin fiyatı yüksekse yüksek ihtimalle güzeldir algısı. Şimdi bu adam gitti 500 lira gibi bir fiyata normalde alacak değer alacak olsaydı, yani ona marka göndermiş incelemesi etmesi için, ama eğer verseydi 500 birimlik kendi parasını 500 birimi değerinde almış olacaktı bunu. Hani ondan daha şey davranabiliyorlar herhalde. <laughs> Ne denir o? Hani daha böyle bir objektif bakabiliyorlar herhalde. Ben bakamam açıkçası.
HD camera. This will probably be the least purchased official first-party accessory, but let's be honest, for people streaming their games, this is probably going to be the camera to buy that integrates with the whole system and of course matches the whole aesthetic.
Açık açık da söylüyor tabii canım. Ama açık açık söyleme konusunda bence çoğu insan zaten açık açık söyler diye düşünüyorum ya. Bir şey beğenmezsem beğenmedim derim.
It's a 1080p camera. It's got a built-in white stand that lets you adjust the angle. So if you put it below the TV, you can point it up. And if you put it above the TV, you can point it down. But yeah, there you have it. Those are all the accessories. That is the PlayStation 5 console. Just a first look and unboxing of the hardware. Conveniently, thanks to the embargo, that is all I am allowed to show you in this video today.
Ellerine sağlık abi. Vallahi bayağı uzun uzun anlattın ha.
But you guys already know, as soon as I'm turning the camera off, <clears throat> I'm gonna go ahead and plug it in and fire it up and start playing some games.
Bana tanıt diye yollasalar överim ben.
I mean, testing.
Ben tekrar diyorum yani, ben beğenmedim şeylere bana mesela tanıt diye yollasalar ben beğenmediğim bir şey olursa söylerim.
I'm gonna be testing
Çünkü bak işte şimdi herkesin bence şunu farkına varması lazım. Özellikle bazı isimler var.
Oyun piyasasında bazı isimler var. Bunların ağzından çıkacak bir kelimeyle insanlar gerçekten ellerinde tuttukları paraları harcayabiliyorlar. Bu ciddi ciddi var yani. Şahsen ben bilmiyorum ben öyle bir insan mıyım değil miyim? Yani bana güvenip de dur bakayım Pelin ne diyecek ona göre bir şey alayım almayayım'a giriyor musunuz girmiyor musunuz tam emin olamıyorum açıkçası. Ama o yüzden bir şeyi beğenmediğin zaman etmediğin zaman söylemen lazım. Yani kesinlikle söylemen lazım. Bu direkt şey yani aslında kandırmaya giriyor, anladın mı? Kandırmak olur abi bu. Ha ama ben kendisiyle ilgili PlayStation'a ilgili çok fazla incelemede izledim. Yazılımsal olarak da çok fazla araştırdım ki normalde yazılım kısmı falan hiçbir şey anlamam. Zilyon tane video izledim. Biz bir PlayStation konferansını ilk daha tasarımının göstereceği konferansı izlediğimizde, izlemeden önce. Ve bayağı not defterlerine falan yazmıştım. Yani her şeyi incelemiştim. Açıkçası bana yani kötü bir şey gelmiyor ki ben ilk tasarımını gördüğümde de söyledim. Ben beğendim yani benim hoşuma gitti. Bence güzel gözüküyor, şık gözüküyor, zarif gözüküyor. Hani diğeri dümdüz siyah bir kutu var yani bende, anladın mı? Bu daha şık duruyor açıkçası. <clears throat> Yani şimdilik beğenmediğim bir şey yok ama gelir. Geldikten sonra bir şeyini beğenmem, etmem, satın alırım. Hiç sevmem, beğenmem. Bak isterse marka göndersin, isterse ben gideyim kendi paramla alayım. Hiç fark etmez. Her halükarda aynı şeyi söylerim. Sonuçta mesela bana The Last of Us kodu geldi, değil mi? The Last of Us Part 2'nin kodu geldi. Erkenden oynadık. Erkenden YouTube'a falan da çekebildik hatta. İnceleme kodu geldi çünkü. Vallahi açık açık söyledim. Dedim ben bu oyunu beğenmedim <laughs> dedim yani. Söyledim. Söyledim. Herkesin gözüne soka soka söyledim yani hem de. Ve basit bir şekilde de söylemedim bunu. Normalde şey yapabilirdim, anladım yani işte ne bileyim. Açıkçası ben beğendim. <laughs> Düşünsene benim öyle yaptığımı. O zaman beni kim niye izlesin ki abi ben böyle konuşacaksam. Allah aşkına. Bence o zaman markalar da çalışmak istemez bak ciddi söylüyorum. Ya çünkü düşünsene abi orada benim çok sevdiğim bir karaktere bir şey olmuş. Şey düşünebiliyor musun mesela ben bütün bir oyunu şey olarak oynuyorum böyle. Ya o da şey oldu da siktir et ya onu abi oyun çok güzel grafikleri <laughs> çok iyi falan. Ben dediğimi hayal edemiyorum. Bir de ben duygusal halı yıkamacıları gibi duygusal video oyuncusuyum. O yüzden ben taktım mı tam takıyorum yani. <laughs> Anladın mı? Tekrar söylüyorum. Grafikleri olarak muazzam bir oyun ama gerek kurgusu, gerek karakterlerin yolculuklarını, hikayelerini, osunu busunu falan filan anlatımları, mantık hataları, saçmalıklar yani hikayeyi al, buruştur, buruştur şöyle gola bir yere <laughs> yani gerçi uzaya fırlat. Uzaya fırlat öyleydi yani. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.